Merhaba arkadaşlar. Şimdi de sigorta acente programımızın genel kullanımı ile ilgili e, anlatımı yapacağım sizlere. Şu şekilde e, ikonu vardı. Kurulumu yapıldıktan sonra masa üstündeki ikona tıklayıp burada kullanıcı adı ve şifre. İlk defa giriyorsanız şifre, kullanıcı adı, kullanıcı adı, kullanıcı bir, şifremiz ise kullanıcı birdir. Giriş yapıp bu şekilde programımızın ana sayfa kısmına giriyoruz. Şu şekilde üstte menüler vardır. Ee, üst kısmından müşteri müşteri bilgileri içeriyor. Bu müşteri şahsi, acente, sigorta işlemleriyle ilgili müşteriler. Poliçe kısmı, poliçe kayıtı, poliçe türleri, burada kayıt işlemleri yapıyoruz. Burada diğer işlemler, hesap makinesi ve resmi poliçe ile ilgili e, resmi web siteler ulaşabilirsiniz. Burada ise kullanıcı bilgileri, yani sizin programcının, bu programa sahip kişinin kullanıcı şifrelerini rahatlıkla değiştirilebilir. Kullanıcı bilgilerini güncelleyebilir. Buradan e, şu an izle, sizlere sunduğum videolarının izlenimini burada alabilirsiniz. Telif hakkı, e, burada yazdığım program ile ilgili telif hakkı yazmışım burada. Ayrıca burada tasarımda tasarım yaptığım benimle ilgili genel bilgiler içeriyor burada, ulaşım, iletişimle ilgili. Teşekkür ederiz.